Hızlı ve Öfkeli oyuncularından hangileri gerçekten otomobil tutkunu? Bu sorunun en net cevabı kuşkusuz Paul Walker. Gerçek bir araba aşığıydı. Hatta serinin ikinci filminde oynamak için neredeyse hiç para almadığını hepimiz biliyoruz. Walker tam bir BMW tutkunuydu. Garajında 5 adet 95 model BMW E36 M3, 2 adet E30 M3, 1 adet BMW M1, ayrıca Ford Mustang Boss, Ford GT ve Nissan Skyline R32 gibi efsane modeller bulunuyordu. Garajının tam değeri bilinmese de 2020 yılında mirasçıları 21 aracını toplam 2,3 milyon dolara açık arttırmada sattı. Sung Kang ise 2006'da Han karakterini canlandırdıktan sonra araba tutkunu olduğunu zaten kendi söylüyor. Kendi elleriyle özel olarak restore ettirdiği Datsun 240Z SEMA Auto Show'da bile sergilendi. Koleksiyonunda ayrıca 1967 model Ford Mustang Fastback, Mazda RX-7, Toyota Supra, Honda NSX, Buick Grand National ve Porsche 914 V8 gibi sadece gerçek otomobil gurmelerinin kıymetini bileceği modeller yer alıyor.